Take it. Take it. Kendim için değil, ailem için iyiyim Daha makinayım, tamamen celiyim Gönder mesajını, tamam inceliyim Bebek artık kızacak, yengeniz yok, daha da free'yim Hadi tut elimi gel, yüreğimiz çok soğuk Buna bir ilaç bulamadı doktor Kafası kırık, edemedi kontrol Çavu hayatını toplaması çok zor Şimdini yap, sakın yarına bırakma İstediğim olur hem de istediğim dakika sanki etkisi flakka Hayatından defola bir kırmızı karta Yeter anla bu kadar uzatma Yaşıyorum hayatımı kalabalık yapma Gezemedik beraberken ülkeleri yaptı Tekim artık her birine gidiyorum inan Zor, zor Kaçma görmekten daha zor Oh, oh Kendini gel benim yerime koy Korkum yok Bol koy Git bizi geçerli gençlere sor Oh, oh karnımız artık yalanlara doğ Zor, zor, kaçmak ölmekten daha zor Oh, oh, kendini gel beni yerime koy Korkum yok, bol koy, git bizi geçerli gençlere zor oh, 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 karnımız artık yalanlara doğ sırtım yere gelmedi halen Gelsin diye uğraşır alem Beni ben yapan bu hırs ve iradem Deliden kopmam raporlu tüm ailem Mahkum gibi yaşıyordum dün gibi Kazılı aklıma ya geçmişi Var farkına kral tek kişi Bas damarına görünecek dişi Masabaşı başı çalış çalışamam elebaşı başı benim İtalyan mafya gibi fur takım denim Sade tek başıma akıyor gözlerim Sana belli etmem bebek acımı gizlerim İşler gerçek düşler bilim benim Benim ateş kalbim serin Yanındayım gülümsetirim Hırsım olur ölüm sebebim oh, oh, Kaçma daha zor oh, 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 Kendini gel benim Zor, zor, kaçmak ölmekten daha zor oh, oh, Kendini gel benim yerime koy, korkum yok, bol koy Git bizi geçerli gençlere sor oh, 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 Karnımız artık yalanlara doğru